Tozlu Tarih kanalından tekrardan herkese merhabalar. Ee, Çanakkale videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Amiral Kuston hastalandı. Onun yerine Amiral Drabı kalmıştı. Ee, aynen böyle kalmıştı. Burada iki tane savaş kruvazörün ya battığı ya da savaş alanından ayrıldığı söylüyor. Hemen arkasından diğer kruvazörler dolduruyor yerlerini hiç bekletmeden bu arada. Ee, bu sırada da hemen hızlıca yerlerini alıyorlar ve burada hemen hiç ağzımızdan düşürmediğimiz Nusrat mayın gemisi geliyor aklımıza. Nusrat mayın gemisi bu sefer tam tersi olarak denize paralel olarak dizilmiş ve kıyıya yanaşmak isteyen gemileri patlatmıştır. Ve böyle de bir bölge alan hiç dilimizden yine düşürmediğimiz yardıma gelen de gemi patlatılmıştır. Hiç dilimizden düşürmediğimizde bir kişi Seyit Onbaşı. Ee, Seyit Onbaşı akıntıya kapılıp giden e, bir ağır kruvazörü bacasından mermi atarak düşürdüğü söylenmektedir. Ve saat Mart on sekizde de çekilmişlerdir. Ee, bu arada Nusrat mayın gemisinde Yüzbaşı İsmail Hakkı Bey yönetmektedir. Evet arkadaşlar, Çanakkale'nin deniz savaşını bitirmiş bulunuyoruz. Bundan sonra artık kara savaşlarımız başlayacak. Beni izlediğiniz için çok sağ olun. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.